Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Kubota yeni serisi L1 serisi 382 modeli, yani 38 beygirlik versiyonu ilk defa daha yeni giriş yapıyor Türkiye'ye. Bu yepyeni versiyonu bir inceleyelim sizinle beraber neler sunuyor. Arkadaşlar 38 beygir gücünde bu traktör kamu rail enjeksiyon sistemine sahip. 115 Nm torku var. Motor devirlerini söyleyeyim, 115 Nm torku var. Kamu rail direkt enjeksiyonlu bir motora sahip. EGR var üzerinde ve DPF yani dizel partikül filtresi var. En yeni versiyonu bu. Belki de ilk inceleme olacak. Tasarım bu şekilde. Tasarımını görüyorsunuz. Şöyle plastik bir formda bir yapı yapılmış. Farlar geniş açı, aydınlatma yok. Normal ama tasarım bayağı bir yenilenmiş. Arkadaşlar bu traktör 3 silindirli olduğunu söyleyeyim. 1800 cc'lik bir motora sahip. Ama yine Kubota'nın kendi motoru var üzerinde. Arkadaşlar 8 ileri 4 geri şanzımana sahip. Vitesi yine solda. Ortada ve solda. Neyse onlar devam edeceğiz. Şöyle bakalım L1 serisi arkadaşlar. L2 serisinin bir alt versiyonu oluyor. L2'ler 50 beygir. Yine 38 beygir var. 50 var. 55 var ve 62 beygir var. Bu da alt serilerde olarak lanse edilmiş. Hidrolik direksiyon konik sisteme yer verilmiş arkadaşlar. Şöyle lastik biraz ince yapıda. İnce yapıda bir lastik var. Bu lastik ikinci elinde yani lastik bulunur mu bilmiyorum. Boyutlarına bakalım, ebatlarına. 7-16 ön lastik ebatları var. Arka lastik ebatta 11 2 24 arka lastik ebatları var. Şurada aynı sarı renkli döşeme aynı şekilde ama güzel bir tarz olmuş. Komple sapsarı traktör. Şöyle devam edelim. Hadi ağırlığından bahsedeyim. 1300 kilogram traktörün ağırlığı var arkadaşlar. 1300 kilogram. Biraz dar. Biraz alt açıklığı bayağı bir iyi yani. Oo, alt açıklığı bayağı bir iyi. Yakıtı çok güzel olacağını düşünüyorum. 42 litre yakıt tank kapasitesi var. 42 litre. Şurada orijinal kapak. Bayağı güzel oluyor. Alırsanız siz de orijinal kapağını taktırın. Türkiye'de geldiğinde burada anahtarlı kapakla değiştiriliyor. Orijinal kapağı da çantaya koyuyorlar. Siz de bu traktörlerden alırsanız orijinal kapağını kullanırsanız daha iyi verim alırsınız. Şöyle arkaya doğru geçelim. Evet. Arkaya geldik. Bu taraf sabit kol verilmiş. Bu tarafa hareketli kol verilmiş. Ve 900 kilogramda kaldırma kapasitesi elde ettiğini verilerde yazmışlar. İddia etmişler. Altına imza atmışlar. Orta koldan alıyor hassasiyeti.
Ve 4 parça şeklinde en üstteki en fazla olduğu, en alttaki de en az olduğu yer hassasiyetin. Yan gergileri böyle hareketli şekilde verilmiş yanlar. Güzel, bu daha iyi oluyor. Kırılmıyor ya da aşınmıyor, daha iyi oluyor. Şu kolları biraz kalınlaştırsalar. Şunların kalınlığı gayet yeterli. Yan kolların kalınlığı iyi değil. Tek kuyruk mil devri var. Kuyruk mili burada, düz çeki var. Plakalık malzeme çantası buraya konumlandırılmış. Çıkışı, merhabalar, hoş geldiniz. Burada çift çıkış verilmiş. Onun kumandasını şuradan. Bu biraz ilginç geldi. Farklı bir sistem. Normalde Kubota'nın çıkışı değil bu. Demek ki bu serilerde böyle. Arka stoplar bu şekilde. Şu tutamaç burada var, orada yok. Allah Allah. Demek ki oraya taktırmak gerekiyor. Burası var. Şurada bir sinyal. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Sağlam. Saç. Saç. Şurası plastik. Şöyle çıkalım arkadaşlar. 8 ileri 4 geri şanzımana sahip. Şu 4x4'e geçiş kolu mandallı olmuş. Çok güzel olmuş. Yeri şeyi falan çok güzel. İyi düşünmüşler. El freni buraya almışlar. Şu takviye geri. Bu aynı anda arkadaşlar gerileri shuttle dolmuş oluyor. Şöyle ileri. Şöyle geri ama çok yumuşak ha. Şöyle de boşta. Bu şekilde ittirirseniz seri şöyle olsa takviye oluyor. Allah Allah. Şimdi nasıl olacak bu iş? Şimdi geri gideceğim ben, geri böyle gidiyorum. İleri gideceğim zaman direkt ileri ittirirsem takviyeyle ileri gidiyor. Şöyle yapacağım. Vuralım. Böyle. İleri bu. Şöyle geri. Aa, bu iyi olmamış ya. L takviye. Tamam, takviyeyle çift sürerken sorun yok. İleri geri ileri geri yapabiliyorsun. Ama seri de yaparken geriye aldın. Sola çekip ileri ittireceksin. Böyle böyle yapacaksın. Geri ileri bu şekilde. Göstereyim. Koltuk süper. Belli zaten. Hop. Oo, sapsarı burası ya. Çok farklı bir traktör. Direksiyonu şurada arkadaşlar, direksiyonda altı açıklık var burada, Allah Allah. Şurada bir açıklık var. Farklı bir yapıda direksiyonu. Alta doğru diye viraj iniyor arkadaşlar. Yukarı askı değil, aşağıya doğru. Ama yumuşaklığı gayet güzel. Yumuşaklığı gayet güzel. Pozisyon kolu, çeki kolu burada. Arkadaşlar şurada aşağıya doğru baskı yapan bir sistem var. Onu anladım. Şöyle çekip arkaya aldığınızda bu ya sabitliyor, tam emin değilim, ya sabitliyor ya taşıma pozisyonuna geçiriyor. Kilitliyor. Şurası çeki, hassasiyet kolu, şu pozisyon. Ve liftomatik yine yok bunda. Şu kuyruk mili inerken düğmeye bastığınız şu tepe lambası.
Şöyle vites şöyle. 1, 2, 3, 4. 4 ana vites. Şöyle geri. Şöyle de 2 takviye. 8. Geriye aldığınızda 4 ana vites olduğu için geri 1, geri 2, geri 3, geri 4. Bu şekilde olduğu için de 6, 8 ileri 4 geri vitesi bu şekilde elde ediyor ama buçuklu değil, düz. Onu söyleyeyim. El gaz arkadaşlar çok yumuşak, elektronik midir? Ayak hızının yeri çok güzel. Fren bunlarda çok iyi oluyor. 10 numara bir fren oluyor. O yönden içiniz rahat olsun. Şöyle kuyruk mili çalıştırdığımız kolu buraya almışlar. Bu şekilde devrede şöyle devreden çıkıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldin ya.
Selamünaleyküm.
Ben sen ne alıyorsun, iyi misin?
Tanıyorsun değil mi?
Tanıdım. Arkadaşlar şu sinyali aydınlatmayı böyle vermişler. Dörtlü flaşörü bu şekilde. Partikül filtresi olduğunu söylemiştim dizel. Onların çalıştırıp istop ettiğiniz, kapattığınız düğme. Devir saati, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, çalışma saati. Ya, görsellik bayağı güzel. Görsellik bayağı güzel. Şu biraz oynuyor. Ama farklı bir ortam olmuş ya. 38 beygir bu traktör. Gaz pedalı pamuk gibi, yok gibi. Çok farklı bir şey. Ama bu tutamaçtan bir tane buraya istiyorum. Zaten yerleri de var. Delikleri de var. Bir tane bir tane yapmalı lazım. Yine burada su koyabildiğiniz. Şurada da hop, operatör burada. Kolumuz. Evet, bu şekilde mekanik ağırlıklı bir traktör arkadaşlar. Şöyle inelim. Hop. Evet, L1 382 Kubota'nın, bunları çok göreceğiz artık Türkiye'de. L2 serisini, L1 serisini, bunlar yüksek modellerinde tabi HST3 şanzımanı var. Şu arkadaşlar diferansiyel kilidi, arkalar etki ediyor, önler otomatik kendi kendine kilitliyor. Şu da hidroliğin iniş hızını ayarlayabildiğiniz. Şöyle en hızlı ayarlayalım. Bir düğme. Kol daha doğrusu. Koltuk da süper zaten. Pilotun koltuğu var. Çok güzel bir koltuğu var. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu Kubota'dan böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.